Sen de mi bebek beklersin güzel hanımım? Allah'ın şu işine bakın. Biz cinci ağamız sayesinde çokluğundan kırılırken bu yokluğundan yakınır. Altıncıyı doğurdum güzün. Artık yetsin dedim. Yetsin ey Allah'ım!
Dualarım kabul edilir mi ki Hatice abla?
Hıdrellez gecesi bu gece. Gün atana doğru Hızır İlyas Efendimiz çıka gelir. Kul dileklerini gezer, bir bir öğrenir. Ne yapar eder, yıl içinde yerine getirir hepsini. Ama kusur kocandaysa onu bilmem.
Alim'de hiç kusur olur mu bey Hatice abla? Tanımaz gibi söylersin. Alim aslan gibi maşallah.
Kusur sendeyse kolay. Cinci Ağa'nın bahçesindeki kutlu göllekte bir güzel çimdin, üç kuluvallah bir elham okudun mu? Tarlan döl tutuverir. Yılına varmaz kucağında bebeğini pışpışlarsın.
Oh dillerine kurban olam Hatice abla! Esah mı diyorsun?
Cennet karıya söyleme sakın. Bir kişiden fazlası bilmeyecek. Cinci Ağa'nın bahçesinde sabahtan gelirsin.
İyice okudun mu kız?
Okudum ana. Geç kaldım ya, kusura bakma. Koyunları yayma bahanesini güç uydurdum. Cennet anam ha sezdi, ha sezecekti az daha.
Kendi kadar taş düşsün başına cazının. Hadi tezden soyun da gir gölleye.
Soyunuk mu?
Giyinik mi çimecektin? Yoksa benden mi utanırdın? Ay güzel hanım, sende olan bende de var, meraklanma hadi. Ben el vereyim de soyun bari, gel. Ah, kız hiç mi el vurdurmadın bunlara, ne böyle bunlar? Hadi gir, istersen ben de bakmam. Aa, delinin zoruna bak! Gören de yüzünü yumaya gelmiş sanır. Çıplan kız, çıplan! İmrendirdin beni de!
Oh! Ya bir çocuğun daha olursa? Korkmaz mısın?
Aman o da mı tasa olsun? Bu gece Ali'ni kandır. İyice yoğdur kendini. Öyle ki teriniz döşeğe geçsin.
Aa, Hatice abla!
Öyle yaptırdın mı o saat döl tutarsın.
Yapma, dur! Yapma! Dur, kaçma! Nen var, bir şeye mi sıkkınsın?
He, anam yine. Dilinden avu saçılıyor. Bıktım usandım. İki lafının biri döl çocuk. Ta burama geldi. Daha üstüme varırsa alıp başıma kaçacağım.
Çocuğumuz olacak Ali, çocuğumuz olacak!
Başımız bağlanalı bir buçuk yılı aştı yavru, bundan sonrasında...
Bundan sonrasında çocuğumuz olacak, olacak! Hadi gel, gel! İki ayı geçti geçer Hatice bacım, ne kesildim ne bir şey oldum. Ali bunaldı anasının dilinden, kaçıp gidecek diye korkuyorum, alıp başını gurbetlere gidecek. Kendimi öldürsem yeri değil mi?
Boş yere kendine ilenme deli. Rabbim kusuru yalnız kadın kısmına mı verir?
Ali'min kusuru yok, güçlü baba yiğit. Rabbim onu övmüş de yaratmış.
O zaman, o zaman bir de İshak dedemizi dene hele. İshak dedem de derdine derman olmazsa... Cinci ağam seni çok sevmiş dedim miydi? Doğrusu sana yangın.
Hatice bacım, o nasıl laf?
Elçiye zeval olmaz hanım bacım, benden söylemesi.
Acaba İshak dedem...
Bunca köyün kadınına derman buldu. Gün batınca gider, gün ışıyana dek dua edersin.
Bütün gece nasıl dururum orada?
Ali'nin hiç kasabaya inmiyor mu ki kız?
Ya cennet anam?
Sabaha dek başını mı bekliyor? Su dökmeye çıktım dersin. Neyini bilecek? Yerini gündüzden gösteririm.
Allah'ım, yeri göğü yaradan, yumurtaya can veren Allah'ım! Sana sığındım. Sen hanım kulunu duy. Sen hanım kuluna bir çocuk ihsan et. Beni dölsüz döleksiz koma. Köylük yerde yüzümü yere eğdirme. Büyük Allah, koca Allah'ım, beni duy, beni gör, beni çocuk sahibi eyle.
Çocuk değil mi senin zorun kız? Dur! Dur debelenme! Dölü benden olsun! Ali de sendendir dersin, dur! Dur!
Uğur ola Ali yeğen. Tarla nasıl senin tarla?
Eh işte Hamida, pek kulak asma.
Siz tarlaya bakıp ne edeceksiniz? Eşeğine bakın asıl. Eşek bile eşekken kancıklığını nasıl bilmiş de döl vermiş.
De bakalım lan, lafın ucunu nereye dokundurmak istiyorsun ha?
Uğur
Ali, senin hanım nereli? Senin hanım nereli? Aktaş diye beledim, tülbendime doladım. Tanrı'dan dilek diledim, Mevlam bu taşa bir can ver. Tanrı'dan dilek diledim, Mevlam bu taşa bir can ver. Tarlalarda olur yaban, savururlar paba paba. Merzifon'da peri baba, Mevlam bu taşa bir can ver. Merzifon'da peri baba, Mevlam bu taşa bir can ver. Yoldan geçen yolcu kardeş, ben kimlere olam sırdaş? Kırşehir'de Hacı Bektaş, Mevlam bu taşa bir can ver. Kırşehir'de Hacı Bektaş, Mevlam bu taşa bir can ver.